Selamlar dostlar, bugün G T A beş roleplay serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bugün bir oynanış videosu değil de bir açıklama videosu e, çekmek istedim. Çünkü bunu çekmem gerekiyordu açıklamasıyla beraber zaten bundan önceki videoda açıklamasını yapacağım demiştim. Hepinize iyi seyirler, iyi keyifler diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Eğer C K Savaşı'nı izlemeyenler varsa şu an kartta çıkıyordur veya zaten kanalın bundan önceki videosunda görebilirsiniz ve önceki videoyu izleyen arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlerlerse kendileri açısından daha iç açıcı olur. Evet dostlarım, Parslarla C K Savaşı açtık. Ee, bunun nedeni de bu arkadaşlar. Şehre yeni geldiklerinden beri bizimkileri soyuyorlar, bıçaklıyorlardı vesaire. Biz de rol içinde gittik. Baron'dan hani iki ailenin haberi olaraktan gittik. Birbirimize savaş açtık. Gördüğümüz yerde birbirimize vurma izni vardı. E, mekanlara baskın atılmayacak fakat mekanlara drive-by atılma izni de vardı. E, işte iki aile arasında böyle bir çekişme oldu. İşte onlar bizi vurdu, biz onları vurduk. Biz gittik onlara işte drive-by falan attık. Bu şekilde ilerliyordu. E, en sonunda hani biz ondan önce hani dedik ki gelin C K savaşı yapalım bu savaştansa. Onlar kabul etmedi. Bu savaştan sonra gittik rol içinde yine barondan izin alıp bu sefer C K savaşı açtık birbirimize. on kişi onlar, on kişi biz olacak şekilde. Fakat bu C K savaşı niye böyle? Hani onlar niye on kişi biz on kişi savaşıyoruz? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer C K savaşları on kişi sınır olacaksa biz aile olarak buradan gideriz. Herhangi bir aileye veya kartele kadar C K savaşı açabiliriz. Yani biz istesek şehirde on altı kişi on yedi kişi olarak çevrim içi zaten dolaşmışlığımız da var. Ee, herhalde bilmiyorum, eşit olsun diye mi böyle bir şey yaptılar? Hani bence bu saçma on kişi sınırı. on kişi onlar, on kişi biz olacak şekilde savaşacağız. Ee, işte C K zamanı geldi. İşte toparlandık vesaire. C K savaşının olacağı yeri de zaten Metin belirledi. O da illegal rol içerisinde Baron sorumlu, işte illegallerden sorumlu kişi olarak rolünü döndürüyor. Gittik işte neyse, karşı taraf hani kendi ailesinden değil başka bir aileye mensup bir kişiyi almış. Hani bundan bizim haberimiz yok. Hani gelip bizle de konuşmadı C K savaşından önce ve hani Ares'lerden bir kişi almış ki e, o saatte hani ondan fazla kendi ailesinde ondan fazla adamı çevrim içi olmasına rağmen. Hani ben o ailede olsam derim ki hani roldesiniz, düşünsenize gerçek hayatta mafyasınız ve e, on bir on iki kişi aktifsiniz şehirde ama patronunuz savaşa sizi değil bir başka başka aileden birisini alıyor ve savaşa sokuyor. Siz ne yaparsınız? Kendine olan güveniniz azalır. Patrona olan saygınız azalır, değil mi? Hani ona karşı bir saygınız vardır. O azalır. Bu şekilde hani rol içinde bunlar döner. Yani şahsen ben böyle düşünürüm. Hani benim patronum savaşa beni almayacak. Gidip başka aileye mensup birisini alacak ki bu C K savaşı sayılmaz hani. Neyse bir şekilde kabul edildi. Hani sonradan gittiler. İşte Discord'dan permini aldırmışlar. Kabul edildi arkadaş. C K savaşına girdi bir şekilde.
Ve e, biz soygun kıyafetlerimizle gelmiştik. Karşı taraf siyah giymişti. Biz de gri yapmak istedik. Biz gri yapınca karşı taraf da gri yaptı. Hani böyle de bir saçmalık olmaz. Kırmızı çünkü çok belli oluyordu. Biz de gri yapalım dedim. Hani etraf kahverengi, grimsi, siyahımsı bir şekildeydi. Zaten bir gece oluyor, bir gündüz oluyor falan. Biz griye çevirelim diye kendi aramızda bunu konuştuk ve anlaştık, yaptık ve karşı tarafta gri yaptı ondan sonrasında. Böylelikle ne oldu? Hani bizimkiler bana sıktı savaş içinde falan ama hani öldürmediler. Onda bir sıkıntı yok. Ve ilk round zaten videoda görmüş olduğunuz üzere Metin zaten söylemişti. Birinci başta da yerlerinizi alacaksınız. İkinci başta dediğim zaman sıkma izni var diye bunu söylemişti. Fakat arkadaşlar daha ikinci başta çıkmadan bize sıkmaya başladılar. Hani bir el de değil, üç dört el sıkmaya başladılar. Allah'tan onlar da bize gelmedi. Hani en azından bana gelmedi. Bizimkilere geldi mi bilmiyorum. Neyse ilk round'da aldık ve bizden altı kişi yaşıyordu. Yarımızdan fazlası yaşıyordu. Sonra bir res geldi.
Beyler bak, kornam sayesinde kazandınız.
Beyler eee, şimdi Oha bayağı kişi yaşıyor lan sizde.
Server'ın rahatlaması açısından res geldi. İkinci roundda laglar başladı artık. Hani yavaş yavaş laglar başladı. İkinci roundu karşı taraf aldı. E, ve karşı taraftan zannedersem bizden bir kişi, karşı taraftan üç kişi vurmuştu. Diğerleri de bir iki kişi vurmuştu. Yine hani ilk rounda göre bizden daha az yaşayanları olduğunu ben biliyorum en azından. İkinci roundu da onlar aldı. Üçüncü roundda hani ikinci rounda göre üç dört kat daha fazla lag çıktı. Hani adamları vuruyoruz, ölmüyorlar, ışınlanıyorlar vesaire. Biz üçüncü roundda hepimiz hani son round bir bir karşı taraf herhangi bir şey yapar diye hepimiz video kaydı aldık ki yaptılar da e, ve savaştan sonra bunu konuştuk. Savaştan sonra bunun e, videolarını da yine aynı şekilde yetkililere gösterdik. E, inanmayan da varsa bu serverda oynayan, Discord'da kayıtlı olanlar varsa Göktan'a sorabilir. Göktan bunu onayladı. Adamlar Q E bug'ı yapmışlar. Yani Q E bug'ı da nedir? İşte bayılma R P'sidir. E işte hani savaşın ortasında mesela biri size sıkar, siz yaparsınız onu, ölüymüş gibi gösterir sizi. Bunu yaptılar. Yetkili bunu onayladı. Fakat o arkadaşa veya o aileye, yani hiç fark etmez bunun sayısı. İstiyorsa hepsi yapsın, istiyorsa bir yapsın. Sonuçta bir bug yapılmış savaşın ortasında ve bu normal bir savaş değil. C K savaşı. Kaybeden şehirden silinecek. Ve karşı tarafa hiçbir şey yapılmadı. Ne C K atıldı ne de o arkadaşa ban atıldı. Hani kim olduğu tespit edilmiyor diye. Hani kim olduğunu tespit edemiyorsan en azından karşıya C K atarsın. Bu kadar basit. Hani bunun sayısı fark etmez. Sonra işte savaştan sonra dediğim gibi konuştuk.
Orayı cover al abi.
Karşı tarafta videolarını gösterdi. Karşı tarafta herhangi bir e, bizim tarafımızda bug yapılmış
Aa, geldi. Bu adam ölmüyor bak.
Abi kafa kafa attım.
gibi bir şey gözükmüyordu.
Allah Kur'an çarpsın kafa attım.
Bunu yetkililer de onayladı zaten. Biz hani ikinci roundu önceden kabul etmedik. Çünkü serverda lag vardı. Birinci roundda lag yoktu. İkinci roundda e, lag çıkmaya başladı. Ve biz bunu kabul etmedik. Sonradan işte bir şekilde işte Metin dedi ki e, hani bunu kabul etmek zorundasınız. Kabul ettik.
Savaştan geri çekilme, yani sonraya hani ertelemeyi e, Metin'e söyledik ama savaştan çekilirseniz size direkt C K atacağım gibi bir cümle kullandı. Biz de tamam o zaman yapalım dedik. Üçüncü roundda da acayip bir lag vardı. Üçüncü roundda da onlardan üç kişi bizden üç kişi yaşıyordu. Fakat şöyle bir şey oldu. Bizim adamlarımız karşı tarafın adamlarını görmüyor. Hani biz ölülerde görünüyor yerleri fakat bizim yaşayan adamlarda karşı taraf görünmüyor. Bunun nedeni de tamamen karşı tarafın bug yapmasıdır. Çünkü savaştan önce biz karşı tarafa bakıyoruz, hani böyle sıralanıyoruz ya, telefonu alıyoruz, zoom'la bakıyoruz, hani karşı tarafta bir fazlalık var mı, eksik var mı, ona göre oynayalım, ona göre bir plan yapalım diye bakıyoruz. Hepsi gözüküyordu fakat savaştan sonra hiçbiri gözükmemeye başladı. Yani bu da tamamen e, bug yaptıklarından ötürüdür. Hani bunun lag'la bir alakası yoktur. Discord'da da yine işte o birinci roundda da onlarda lag varmış. İşte etraf bulanıkmış. E, sonra Discord'da geldi adam şunu dedi. E, bulanıklaştırma ayarı açık olduğu için etraf bulanık gözüküyordu. Hani bundanmış, bizden birkaç kişinin bulanıklaştırması açıkmış. Hani G T A'da bulanıklaştırma ayarı var ya. Adamlar buna lag demiş ki o bulanıklaştırma ayarı bende de açık. Belki fark etmişsinizdir. Hani adamların mouse'u bozulsa, tamam mı? Silahları ateş etmese buna bile lag diyecek durumdalar. Ve C K savaşı iptal edildi. Karşı tarafa da hani bu bug'tan ötürü hiçbir şey yapılmadı ve savaş iptal edildi. Ee, bizim de kemik kitleden yedi sekiz kişi şu anlık aileden ayrıldı. Hani wipe'dan sonra biz büyük bir ihtimal bu aileyi tekrardan açmayı planlıyoruz. Ee, yedi sekiz kişi ayrıldı. Karşı tarafı hiçbir şey yapılmamasına rağmen ki hani haklılar. Hani gittiler şu an kendi kafalarında takılıyorlar. İşte kartele falan girdi kendileri. Ben herhangi bir illegale girmedim. Altıntaş'a ben de aslında hani bizimkiler çağırdı, sen de gel hani rol döndürürüz falan. Ee, hani şu anlık kafam rahat, öyle söyleyeyim. Hani illegale de biraz ara vermiş oldum böylelikle. Ama dediğim gibi wipe'dan sonra belki bir daha bir toparlanırız. Geri dönüş yaparız. Şu anda aile askıya alındı. Hani kapandı. Hiçbir şekilde C K yenmedi. Savaş iptal edildi. Bunu da söyleyeyim sizlere. Hani C K, Yakuza C K yedi diyenler var. Yakuza kapandı diyenler var. Evet, Yakuza'yı şu anlık kapattık ama C K yemedik hiçbir şekilde. İptal edildi. Karşı tarafta dediğim gibi bug yapmıştır ve bunu yetkililer onaylamıştır. Dediğim gibi inanmayanlar varsa gidip bunu Göktan'a danışabilirler ve hiçbir şey yapılmadı dediğim gibi.
Ya. Oraya cover al abi dibinde.
Aa, geldi mi?
Bizimkiler de burada bir haksızlık var
Bu adam ölmüyor bak.
Abi kafa kafa attım.
diyerekten şu anlık bizim aileden ayrıldılar.
Allah Kur'an çarpsın kafa attım.
Bu ailenin başından beri olan kişiler bu aileden ayrıldı. Ben de hani şimdi bir daha adam al, işte onu yap, şunu yap, hani artık cidden sıktı. Ben de biraz illegale şu anlık ara vermiş oldum böylelikle. Kafam rahat dediğim gibi. E, ve hiçbir şekilde C K savaşını kazananı olmadı. Böyle de zaten bir C K savaşı olmaz. Böyle saçma bir C K savaşı olmaz. Hani on kişi sınırı olmasa biz oraya on altı on yedi kişi çıkardık, tamam mı? O zaman kim kime dumduma bakalım, o zaman kim alıyor? Yani biz o zaman alırız on kişi, gider buradan karteline kadar C K savaşı açarız yani. Şu anda da hani bir kartel C K savaşı olayları dönüyor. Hani Medellin'le Altıntaş arasında. Eğer biz bizim hala hani şu an kapanmamış olmasaydı biz şu an Altıntaş'a destek veriyor olacaktık. Ama kapattık dediğim gibi. Ee, biz kapatmadan önce de işte hani Nosa Costra diye bir İtalyan işte e, ailesi mafyası açılmış. Aynı şekil onları da bunu yapmışlar. Hani adamına gitmiş. Daha adamlar şehre yeni gelmiş. Parsların patronu. Ee, onlar da geldi işte bizim Parslarla düşman olduğumuzu biliyor falan. Onlarla da bir dostluk imzalamıştık. O da yandı yani, öyle söyleyeyim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi C K savaşının kazananı ve kaybedeni yoktur. Ee, ama haksız olan taraf onaylanmıştır. Fakat hiçbir şey yapılmamıştır. Ee, rol dışında kendileriyle hiçbir sıkıntım yok. Fakat karşı tarafın bak yapanı o gün hani yaptıysan yaptım dersin. O kadar basit yani. Onaylanmış. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Belki Wipe'dan sonra Yakuza'dan daha değişik bir hale açabiliriz.